Kaygıdan tamamen kurtulmak mümkün mü? Bu soru hem bana klinikte hem çevremdeki insanlardan çok fazla gelen bir e, soru. Şimdi kaygıdan tamamen kurtulup kurtulmamayı e, düşünmeden önce kaygının işlevini aslında anlamamız gerekiyor öncelikli olarak. Kaygı niye var bizim hayatımızda? Kaygı bizim e, beynimizin ilkel e, sayılabilecek bölgelerinin bizi hayatta tutmak için ve bizi olumsuz deneyimlerden uzak tutabilmek için e, kullandığı bir mekanizma. Bu mekanizma e, bazen işlevsel, bazen de işlev bozucu, uyum bozucu olabilmekte. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Mesela ne zamanlar işe yarar bu mekanizma? Örneğin siz karşıdan karşıya geçiyorsunuz. En başta bir durup arabalara bakıyorsunuz. Bir araç geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyorsunuz. Çünkü bu kaygı sizi hayatta tutmaya çalışıyor. Bir araba geliyorsa dur, yoldan karşıdan karşıya geçme diyor ve siz de karşıdan karşıya geçmiyorsunuz veya geçecekseniz de önleminizi alarak geçiyorsunuz. Bu işlevsel bir kaygı. Bir de işlev bozucu, uyum bozucu dediğimiz bir kaygı türü var ki bu da bizi genellikle bizim için değerli, önemli olan şeyleri yapmaktan alıkoyan klasmanda yer alan bir kaygı. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin <clears throat> bir sınava gireceksiniz. Sınavla alakalı kaygı yaşıyorsunuz. Ee, ve sınava her çalışmaya başladığınızda veya o masanın masaya oturduğunuzda, her çalışma masasına oturduğunuzda e, kaygı yaşamaya başlıyorsunuz. Size aslında ilkel beyniniz şunu söylüyor. Ya boş ver bunu çalışma şimdi. Çünkü bunu çalışırsan, örnek veriyorum, işte sınavda olabileceğimiz e, başarısızlığı veya işte elde edebileceğimiz düşük notları düşünmek zorunda kalırız. Dolayısıyla bununla muhatap olmayalım. Boş ver, kalk bir işte beş bölüm dizi izleyelim. İşte arkadaşlarımızla dolaşalım, gezelim. Aslında e, kısa vadeli olarak bu tercih edilebilir bir şey, değil mi? Yani o anki yaşadığınız kaygıdan uzaklaşıyorsunuz. Bu tercih edilebilir bir şey. Aslında kaygıdan kurtulmak dediğimiz şey bu kısa anlardan ibaret. Yani sınava çalışacaksınızdır, çalışmazsınız. İş görüşmesine gideceksinizdir, e, gitmezsiniz. Veya bir yere başvuracaksınızdır, sizin için önemli olan bir yere. Başvurmazsınız veya e, bununla alakalı herhangi bir çalışma yapmazsınız. Haliyle o kaygıyı da hissetmezsiniz. Bu kaygıyı hissetmeme durumu, bundan kaçınma durumu kısa vadeli olarak, altını çiziyorum, kısa vadeli olarak işe yarar. Ancak e, burada kaygının işlevini tekrar hatırlatmak gereği duyuyorum. Kaygı sizin önem verdiğiniz, değer verdiğiniz, sizin için anlamlı olan şeylerle alakalıdır. Yani örnek veriyorum, mesela ben bu videoyu çekerken, hatta az önce telefonda bir problem oldu, işte mikrofonda bir sıkıntı oldu. Onunla uğraştım ve acaba yetişecek mi bu video veya işte yeterince insanlara faydalı olabilecek miyim, doğru cümleler kurabiliyor muyum şeklinde şu an bile zihnimden geçen bazı düşünceler var ve haliyle yaşadığım bir kaygı durumu var. Bu kaygı durumu e, gerçekleştiğinde genellikle iki farklı yola ayrılıyor burada durum. Birincisi kısa vadeli rahatlama, az önce örneğini verdiğim. Mesela ben şu anki yaşadığım kaygıyı yaşamamak için bana ilkel beynim şunu söylüyor. Ya boş ver videoyu çekme, işte otur bir şeylerle ilgilen, evdesin zaten, boş zaman geçir, biraz daha kafanı dağıt, bunlarla uğraşma diyor. Ben eğer bunu yaparsam şu olacaktı. Şu an hissetmekte olduğum, anlık olarak şu an hissetmekte olduğum kaygıyı yaşamamış olacaktım ve kısa vadeli olarak bir kaygıdan kurtulma sonucunu elde etmiş olacaktım. Bu tercih edilebilir miydi? Evet, edilebilirdi belki. Ama bunun bir de bedelleri var. Bedelleri de sizlere yardımcı olma değerim veya bu mesleği yapma değerimle alakalı bir uzaklaşmaya götürecekti beni. Bu değerimden uzaklaşacaktım. Bir taraftan da bu kaygıyı hala yaşıyorken şu an bu videoyu çekebiliyorum. Demek ki kaygı duygusu varken de biz bizim için değerli, anlamlı şeyleri yapabiliriz. Eğer ben bu videoyu çekmeyi önemsemeseydim veya sizlere yardımcı olma değerimi önemsemeseydim, böyle bir değerim olmasaydı ya da muhtemelen şu anki kaygıyı yaşamayacaktım. Yani yine çekebilirdim videoyu ama işte e, doğru sözcükleri seçmeyle alakalı bir kaygı yaşamayacaktım veya işte video kaliteli olsun diye uğraşmaya çalışmayacaktım. Bununla alakalı kaygı yaşamayacaktım. Yani sizi kaygılandıran bir şey varsa bundan kaçınmak yerine bu kaygının neyle alakalı olduğunu, bunun sizin hangi değerinizle alakalı olduğunu düşünmeye başlamanız bence iyi bir yol. Yani siz e, önem verdiğiniz yerden, sizin için anlamlı olan bir yerden kaygılanırsınız. Sizin için önemli olmayan, sizin için değerli olmayan, sizin hayatınızı daha anlamlı yaşamanıza vesile olabilecek şeylerle alakalı e, olmayan şeylerden kaygı duymazsınız. Dolayısıyla e, kaygı duygusunu yok etmek bir, mümkün değil. İki, mümkün olsa bile bence yok etmeniz gerekmez. Çünkü e, bu kaygıyı yok edebilirseniz, eğer böyle bir şansınız olsa, bu kaygıyı yok ederseniz onunla beraber değer verdiğiniz şeyleri de yok etmeniz gerekir. Yani şöyle düşünün, bir e, egzersiz olarak bunu klinikte e, çok fazla uyguluyorum. Sizlerle de kısaca yapabiliriz. Gerçi bu bir kağıt kalem materyali gerektirir ama e, hayali olarak bir kağıt düşünün. Kağıdın bir yüzünde işte kaygı, anksiyete, tedirginlik duyguları var. Ve ben size diyorum ki şurada bir kutu var. Bu kutunun içine bu kağıdı top yapıp atarsanız hayatınız boyunca bir daha bu kaygıyı, bu tedirginliği, bu endişeyi yaşamayacaksınız. Kabul mü? Genellikle bu soruyu sorduğumda tabii ki hocam niye yapmayalım ki? Hemen atarım o kutunun içine diyorlar. Tamam diyorum, şimdi atmayın. Hemen kağıdın arkasını çevirin ve bu kaygınızın neyle alakalı olduğunu yazın. Mesela işte başarılı birisi olmak, iyi bir çalışan olmak, iyi bir anne olmak, iyi bir evlat olmak. Bunlarla alakalı kaygılanıyorum. Tamam, bunları yazın. Yazdınız. Şimdi bu kağıdı top yapıp bu her şeyi yok edebilen kutunun içine atar mısınız? Hayır hocam, atmam. Niye atmazsınız? Çünkü e, atarsam kaygım gidecek ama değer verdiğim şeyler de onunla beraber gidecek.
Bu egzersizi uyguladığımızda danışanlarımız şunu görüyor. Yani demek ki ben beni kaygılandıran şeylerle alakalı e, aktivitelerde bulunursam, yani kaygı duysam bile o değerlerimle temas etmek için çaba sarf edersem, aktif olarak çaba sarf edersem hayatımı daha değerli, daha anlamlı yaşayabiliyorum. Buradan nereye varıyoruz aslında? Kaygı yok edilen, yok, ede, yok edebileceğimiz bir şey değil. Ama yok edebilsek bile bununla beraber değerlerimizden de vazgeçmemiz gerekir. O yüzden sizin için kaygı uyandıran, sizi endişelendiren, kaygılandıran durumlara bu kaygıyı en başta kabul edip ve bu kaygıyla beraber o yola devam edebileceğinizin farkında olabilmek için bu yolda emin adımlar atmanız gerekiyor. Sınava çalışmanız gerekiyorsa, kaygılansanız bile o sınavla alakalı küçük küçük de olsa adımlar atmak, bir iş görüşmesine gitmekle alakalı bir kaygınız varsa muhtemelen siz iyi bir işe sahip olmak ve iyi bir işe sahip olma sayesinde belki saygınlık kazanma, belki e, iyi bir yaşam koşuluna e, sahip olmayla alakalı bir yere varacaksınız. Demek ki sizin değeriniz bu. Bununla alakalı adımlar atmaya başladıkça şunu göreceksiniz. Kaygınız yok olmuyor ancak bu kaygıyla beraber siz sizin için anlamlı şeyler de yapabiliyorsunuz. Bunu gördüğünüz zaman aslında hayatınız bambaşka bir yere doğru evrilmeye başlıyor. Bu pek çok bize rahatsızlık veren duyguyla da alakalı. Sadece kaygı değil, bu üzüntüyle de alakalı bir şeydir. Mesela ben üzgünüm, şu an üzgünlüğümü yok etmeden, bu üzüntüyü yok etmeden kendim için, kendi değerlerim doğrultusunda bir şey yapamam. Böyle bir kuralınız varsa bunu en başta bir alın, önünüze koyun. Deyin ki hayır, ben şu an benim için değerli olan bir durumla alakalı üzülüyorum ve bu üzüntü duygusuyla beraber hangi değerinizle ilişkiliyse bu, o değerinize doğru ufak ufak adımlar atmaya başlayın. Temel amacımız burada üzüntüyü yok etmek olmasa da değerler doğrultusunda hareket etmek sonucunda olumlu bir yan etki diyebileceğimiz bir şekilde zaten bu üzüntü duygusu da bazen kendisini yok edebiliyor veya ortadan kalkabiliyor. Ama dediğim gibi temel amacımız bu duyguyu yok etmek değil. Bu duygu olmasına rağmen, bu duygu deneyimleniyorken de kendi değerlerimiz doğrultusunda anlamlı bir hayat sürebilecek olduğumuz gerçeği.